Arkadaşlar, şimdi bu alışveriş arabasını kaç pound'a dolduruyoruz? Bu konuda birlikte bir çalışma yapacağız. Bu 500 gramlık domatesler 99 peni. Bu muzun kilosu 90 peni. Bu mandalinalar 2 kilo 3 pound. Organik havuç 99 peni. Bu salatalığın tanesi 89 peni. Marulun tanesi 79 peni. 2 kilo elma 3 pound. 800 gram dilimli ekmek 1 pound 30 peni. Küçük domatesler 325 gram 99 peni. 500 gram çekirdeksiz üzüm 1 pound 89 peni.
Burada sizlere fikir vermesi açısından arkadaşlar bazı reyonlardan görüntüler paylaşıyorum sizinle.
200 gram falafel 1.25.
Yine diğer reyonlardan bazı görüntüler sizler için arkadaşlar.
Cheddar mı lazım? 200 gram beyaz peynir 1 pound 79 peni. Probiyotik yoğurt kilosu 3.79. 250 gramlık tereyağı 1.69. 1 pound 69. 3,5 litre yarım yağlı süt 2.15. 2 pound 15 peni. Üçlü biber 1.65. Karışık üçlü biber 3 tane. 190 gram pesto sosu 99 peni. Türkiye'deki ismi de sanırım fesleğen. Doğranmış konserve domates 400 gramı 35 peni. 500 gram ballı cornflakes 1.25. 1 pound 25 peni.
Melda'nın favorisi.
Bizimki meyve parçacıklı cornflakes, kuru meyve parçacıklı 1.25 bu da. 250 gram çilekli bisküviler, Melda'nın beslenme okul çantası için 250 gramlık 1.49. Arkadaşlar, bu arabayı sizler için doldurmak isterdim ama maalesef bundan fazlasına ihtiyacımız yok. Yarıdan fazlasını doldurduğumuz bu araba için ne kadar para harcamış olacağız? Arkadaşlar, bu kadar malzeme 47 pound 71 peni, işte aşağı yukarı 50 pound tuttu. Yani bir yarım arabadan biraz fazlası. Ben bunu doldurmaya kalksam sanırım tahmin ediyorum 75-80 pound civarında dolar bu araba.